Buçuk saat uçuş mesafesinde olan bir ülkede uzun zamandır yaşıyorum. Ve o, o ülkede şu an çok büyük bir dram yaşanıyor. Ukrayna burası. Ee, uzun zamandır işim, işlerim, e, sosyal çevrem, tanıdıklarım, dostlarım ve hatta oğlum orada yaşıyor idi. Çoğu ülkelerini terk etmek zorunda kaldı. Ee, hala orada bu dramın içinde yaşayan dostlarım, arkadaşlarım var. Çoğu Ukraynalı. Çoğu da silaha sarılmak zorunda kaldılar ülkelerini savunmak için. Ee, bildiğiniz gibi dört milyona yakın insan ülkeyi terk etti. on milyondan fazla insan da e, iç göçle e, yerinden yurdundan e, edilmiş oldu. E, savaş süren şehirlerde e, elektrik, su, içme suyu, doğalgaz, ısınma e, çok zor şartlar altında ya da hiç yok. İnsani yardıma muhtaçlar. Türkiye'den de yardım gidiyor, dünyanın her yerinden yardım gidiyor ama yeterli kalmıyor. Ee, nereye bağlayacağım derseniz, e, Galatasaray sadece bir futbol kulübü değil, spor kulübü de değil. Bundan çok daha fazlası, sosyal sorumlulukları olan, e, insani konularda duyarlı olan bir kurum. E, dolayısıyla insani yardım yollamak amacıyla Ukrayna'ya, e, Galatasaray'ımızla yine Barcelona gibi o ayarda büyük bir futbol kulübüyle bir dostluk maçı ayarlanmasını, e, özellikle Avrupa'da hala işte elenmiş olan, UEFA Kupası'ndan ve Şampiyonlar Ligi'nden elenmiş olan büyük kulüpler var. Manchester United gibi, Paris Saint-Germain gibi, Juventus gibi, Inter gibi. O seviyede bir kulüple bir dostluk maçı ayarlanırsa, yakın zamanda böyle bir organizasyon yapılırsa